Evet, şu an kaçıncı e, metredeyiz? Beş buçuk, yani beş buçuk metre civarındayız. Ve artık beklediğimiz katman, kum katmanı yoğunlaştı. Artık sürekli daha çok e, çakıl taşı geliyor. Şöyle çakıl taşları geliyor. Yine kil de geliyor bir yandan ama çakıl taşları yoğunlaştı. Beklediğimiz katman buydu suyun çok olması için. Şöyle çamurdan belki fazla gözükmüyor ama çakıl taşları yoğunlaştı. Ama bunun da bize zorluğu artık burgu e, ilerlemekte çok zorlanıyor. Çünkü taşlar çok engel oldu. Bilmiyorum e, yedinci metreye gelebileceğiz mi? Bir metrelik daha burgumuz var, orada bekliyor. Şu an beş buçuk metre civarındayız. Su gözüküyor mu oradan? Suda bir metre, bir buçuk metre civarında suyumuz doldu. Şöyle sesi duyalım. Yani şu anki suyumuz fena değil ama gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle gözüküyor galiba. Ama biraz daha kazarsak daha çok suya ulaşacağımızı düşünmekteyiz. Tabii kazabilirsek, çok ağır ilerlemek zorundayız çakıl taşlarından dolayı. Şu an bir buçuk metre civarında kuyumuz doldu. Bakalım.